Samsung Galaxy dünyasının benzersiz teknolojileriyle tanışmaya hazır mısınız? Galaxy Note 10 Lite'ın saymakla bitmeyen özelliklerini dinlemek için hazırsanız başlıyoruz. Kalem kullanmayı sevenler burada mı? Galaxy Note serisinin alameti farikası S Pen karşınızda. Kendi el yazınızla mı not almak istiyorsunuz? S Pen'i kalem olarak kullanın, dilediğiniz gibi not alın. Hem de ekran kapalıyken bile. Peki notları sonrasında tek tek bilgisayara mı geçireceğiz? Tabii ki hayır. El yazımı anında dijital metne dönüştürebiliyor. Ben de üzerinde sonradan düzenleme yapabiliyorum. S Pen'in bir diğer özelliği yaratıcılığınızı ortaya çıkarması. Çizim yapın, yazın, karalayın. %300 zoom'la detaylar üzerinde çalışın. S Pen aynı zamanda Bluetooth teknolojisiyle uzaktan kumandanız haline geliyor. Telefon ekranına dokunmadan uzaktan bir selfie çekelim. Uzaktan kumandanın özellikleri bununla da sınırlı değil elbette. Büyük bir ekrana ihtiyacınız varsa işte karşınızda 6.7 inç Super AMOLED Full HD sinematik sonsuz O ekranıyla dikkat dağıtıcı unsurlara yer yok. Daha fazla alanınız var. Biraz da güçten bahsedelim. 4500 mAh pil gücü telefonunuzu uzun saatler doyasıya kullanmanızı sağlar. Ayrıca süper hızlı şarj özelliğiyle 1 saat şarj edin, gün boyu kullanın. Galaxy Note 10 Lite performansıyla da kendine hayran bırakıyor. 8 çekirdekli yüksek performanslı premium işletim sistemiyle izleyin, dinleyin, çalışın, oynayın. Bütün özellikleriyle Galaxy Note 10 Lite dünyası sizi bekliyor.